beşinci sınıf Sosyal Bilgiler birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmamıza hoş geldiniz. Aşağıdakilerden hangisi Umut Aras'ın katıldığı gruplarda üstlendiği rollerden birisi olamaz? Bakalım. Merhaba, benim adım Umut Aras. Okulumda sınıf başkanıyım demiş. Evet, güzel. Aynı zamanda basket takımında kaptanıyım ve bir sürü arkadaşım var. Hepsini çok seviyorum demiş. Ne güzel, biz de hepsini çok seviyoruz. Bütün arkadaşlarımızı seviyoruz. Evet, hemen bakalım üstlendiği rol. Sınıf başkanı var mıydı burada? Evet, okulumda sınıf başkanıyım var. Aynı zamanda basket takımında kaptanım. Kaptan rolü var burada. Aynı zamanda bir sürü arkadaşım var. Hepsini çok seviyorum. Arkadaş rolü var. Ama burada abi ya da kardeş olduğundan bahsetmiş mi? Hayır, etmemiş. O halde abi ve kardeş rolünden ne yapamayız? Bahsedemeyiz biz de. İkinci sorum. Aşağıdakilerden hangisinde eğitim hakkının ihlali söz konusudur? Evet, bakalım eğitim hakkının ihlali var mı yok mu? Yeni doğan bebeğin nüfus kütüğüne kaydedilmemesi. Burada eğitimle alakalı bir durum var mı? Yok. Çocukların düşüncelerini özgür ifade etmelerinin engellenmesi. Eğitimle alakalı bir şey var, var mı burada? Düşünce özgürlüğünün e, ihlali var ama eğitimle alakalı bir durum yok. Bir ailenin konutuna izinsiz müdahale edilmesi, konut dokunulmazlığıyla alakalı bir hak ihlali var. Okul çağındaki bir çocuğun okula gönderilmemesi kesinlikle eğitim hakkının ihlali söz konusudur diyoruz ve doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Evet, Hazal aşağıdaki tabloda hak ve sorumluluklar tablosunda hangi iki ifadeyi yanlış işaretlemiştir? Evet, hak ve sorumluluklar tablosunu yapmış. Hangi iki ifadeyi yanlış işaretlemiş Hazal? Hemen bulalım. Oyun oynamak her çocuğun hakkıdır değil mi? O halde oyun oynamak hak. Doğru işaretlemiş. Okulda eğitim görmek yine her çocuğun hakkıdır. Ama bunu yanlış işaretlemiş. Şöyle eksi koyalım şuraya. Okula zamanında gitmek her çocuğun sorumluluğudur değil mi? Hakkı değildir. Bunu da yanlış işaretlemiş. Odamı temiz ve düzenli tutmak. Evet, odamızı temiz ve düzenli tutmak bizim sorumluluğumuzdur. Doğru işaretlemiş. Beslenme ihtiyacını karşılamak. Her çocuğun beslenme ihtiyacını karşılamak hakkıdır. Bu da doğru işaretlenmiş. O halde hangisi yanlış işaretlenmiş? iki ve üç yanlış işaretlenmiş diyebiliriz. Ve şöyle B seçeneğindeki doğru cevabımız B seçeneği olacak o halde. Geldim diğer soruma. Yukarıda verilen bilgiye göre, bu bilgiye göre Urartularla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir bilgiyi okuyalım. Urartular mezarlarını oda ve ev biçiminde yapmış, ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmüşlerdir. Çocuklar şimdi eğer ölülerini eşyalarıyla birlikte gömme varsa bu ölümden sonraki hayata inandıkları anlamına gelir. Zengin oldukları anlamına mı gelir? Hayır. Şimdi oda ve ev biçiminde mezar yapıyorlar diye bu zengin oldukları anlamına gelmez. Madencilikte ileri gittikleri anlamına mı gelir? Madencilikle alakalı bir bilgi yok zaten. Birden çok tanrıya inandıklarını bilemeyiz. Kaç tanrıya inandıkları buradan çıkaramayız. Ancak ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmeleri ve mezarlarını oda ve ev biçiminde yapmaları ölümden sonraki hayata inandıklarını bir gösterir ve kanıtlar. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabilir? Açıklamayı okuyalım.
İyonyalılarda ilk kez güneş tutulması hesaplanmış ve dünyanın yuvarlak olduğu ileri sürülmüştür. Bakalım. Ticaret gelişmiştir. Yani bir şey diyemeyiz. Ticaretle alakalı bir durum sözlememiş. Bilimsel çalışmalar yapılmıştır. Kesinlikle bakın güneş tutulmasını hesaplamışlar. Dünyanın yuvarlak olduğunu ileri sürmüşler. Bunu e, durup dururken sürmemişler. Bir takım bilimsel çalışmalara dayanarak yapmışlar değil mi? Kanunlar yazılı hale getirilmiştir. Bununla alakalı bir şey yok zaten. Yerleşik hayata geçilmiştir. Bununla da alakalı bir bilgi yok burada. E, bizim ulaşabileceğimiz yargı kesinlikle İyonyalıların bilimsel çalışmalar yapması olacak. Hemen geldim altıncı soruma. Bu gelişmeler Sümerlerin daha çok hangi alanda ilerlemelerine katkıda bulunmuştur? Bakalım. Sümerler gözlemevi yani rasathane kurmuş, ay takvimini icat etmiş, gökyüzü ve gezegenlerle ilgili incelemeler yapmışlar. Yani sürekli astronomiyle ilgilenmişler değil mi? Hangi alanda o zaman ilerlerler? Siyasi, askeri ya da edebiyat alanında mı? Hayır, tabii ki de astronomi alanında ilerlerler, bilim alanında ilerlemişlerdir. Yukarıda verilen boşluğa aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Doğada insan eli değmeden oluşan, gezilip görülebilecek eşsiz güzellikteki yerler ve unsurlar nedir? Doğal varlıktır değil mi? Doğal varlık olarak tanımlanır bunlar. Hemen doğal varlığı ne yapıyoruz? Getirip işaretliyoruz. Evet. Friglerde öküz öldürenin ve saban kıranın cezası ölümdü. Bu durum Friglerin daha çok hangisine önem verdiğinin kanıtıdır. Şimdi öküz öldürmek ve saban kırmak bunlar tarımda kullanılan şeyler. Bunları kıranın ya da öldürenin cezası ölümse Frigler tarıma çok önem veriyorlar demektir değil mi? Deniz ticaretine, edebiyata ya da madenciliğe önem verdikleri anlamına gelmez. Tarıma ciddi anlamda çok önem veriyorlar. Çünkü bunları yapanın cezası ölüm, idam ediyorlarmış. Düşünsenize. Tabloda yapılan işaretlerden birinde hata yapılmıştır. Buna göre yukarıdaki e, hangi numarayla gösterilen yerde hata yapılmıştır diye bana soruyor. Evet, bakalım hemen tarihi eser mi yoksa doğal varlık mı? Topkapı Sarayı tarihi eser mi, doğal varlık mı? Doğal varlık neydi? Doğada kendiliğinden oluşmuş. Tarihi eserse insan eliyle oluşmuş. Topkapı Sarayı kendiliğinden mi oluşmuştur? Hayır, insan eliyle. O halde bir numara burada yanlıştır. Düden Şelalesi doğal varlık mıdır? Evet, doğal varlıktır. Kendiliğinden oluşmuştur. Ayasofya Camii tarihi eser midir? Evet, tarihi eserdir. Peri bacaları doğal varlık mıdır? Evet, doğal, doğal varlıktır. Rüzgar ve sular sular nedeniyle oluşmuştur. O halde bana göre buna göre yukarıdaki hangi numarayla gösterilen yerde hata yapılmış? Tabii ki de bir numarada ne yapılmış? Hata yapılmış. Ortak bir amaç için bir araya gelen, aralarında etkileşim olan en az iki kişiden oluşan topluluğa ne denir? Tabii ki de grup denir. Hemen grubu buraya yazalım. Grup en az iki kişiden oluşur. Ortak bir amaç için bir araya gelmişlerdir ve aralarında bir etkileşim vardır. Bunu unutmuyoruz. Sizler de bazen çalışmalar için grup oluyorsunuz değil mi? Bazen ders çalışmaları için öğretmenimiz sizleri gruplara ayırıyor. Bir işi sonuçlandırmak için neyin ne zaman yapılacağının önceden düzenlenmesine tabii ki de ne denir? Plan denir değil mi? Planlama yapıyoruz bizler. Bir iş yapmadan önce, bir işe başlamadan önce önce plan yapıyoruz. Ders planı yapıyoruz mesela. Derse başlamadan önce nasıl çalışacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz? Plan ve program yapıyoruz. Evet, nokta nokta bir olayın birden fazla nedeninin ve birden fazla sonucunun olması durumudur. Bir olayın bir nedeni ya da bir sonucu yoktur. Birden fazla nedeni ve birden fazla sonucu olabilir. İşte bu olay, bu, biz de buna olayın çok boyutluluğu diyoruz. Hemen getirip buraya çok boyutluluk yazıyorum.
Evet, yasal veya toplumsal olarak bireylere tanınan yetki ve kazançlara ne denir? Hak denir değil mi? Bizim de yetkimiz ve kazançlarımız var. Çocuk hakları dediğimiz haklarımız var değil mi? Nokta nokta bireyin içinde yaşadığı toplumun bir üyesi olma süreci ne denir? Evet, bireyin içinde yaşadığı topluluğun bir üyesi olma süreci nedir? Sosyalleşmesidir. Sosyalleşmeyi de hemen getirip buraya yazalım. Evet arkadaşlar, boşluk doldurma sorularımız da burada sona erdi. Hemen geldim doğru mu yanlış mı sorularıma. Haklarını ve sorumluluklarını bilen ve bunlara göre hareket eden kişiler etkin bir vatandaştır. Doğru mu? Doğru bence. Çünkü etkin vatandaş üretkendir. Hak ve sorumluluklarını bilir ve buna göre hareket eder. Yaşanan olayların sadece tek bir nedeni ve tek bir sonucu vardır. Hayır, kesinlikle doğru değildir. Yaşanan olayların birden fazla nedeni ve birden fazla sonucu olabilir. Biz de bu olayları, buna olayların çok boyutluluğu demiştik. Sosyal bilgiler dersi bizim etkin ve sosyal bir vatandaş olmamıza katkı sağlar. Kesinlikle doğrudur. Ee, şöyle düşünün, et, sosyal bilgiler dersi bizim etkin bir vatandaş olmamıza yardımcı olur. Hak ve sorumluluklarımızı öğretir. Millet olma bilincimizi güçlendirir. Ee, ülkemizi ve dünyamızı daha iyi tanımamızı sağlar. Sorun çözme becerilerimizi geliştirir. Bunların hepsi sosyal bilgiler dersimiz sayesinde olur değil mi? Grup çalışmasında başarılı olabilmek için işbirliği yapılmalıdır. Kesinlikle doğrudur. Grup çalışmasında başarılı olmak için mutlaka ama mutlaka işbirliği yapılmalıdır. Grup çalışmasının temel amaçlarından birisi de bu işbirliğini geliştirmektir zaten. Etkin bir vatandaş kanun ve kurallara uymaz ve sorumsuzca hareket eder demiş. Hayır. Neden uymasın ki? Biz ne demiştik? Etkin vatandaş üretkendir. Hak ve sorumluluklarını bilir ve buna göre hareket eder. Dünya üzerindeki bütün çocukların doğuştan sahip olduğu haklara çocuk haklarıdır denir. Bu ifademiz kesinlikle doğrudur. Bu haklara çocuk hakları denir. Sizlerin de birçok hakkı var. Bu hakların ne olduğunu bilmeniz lazım. Aile toplumun en küçük birimi olarak kabul edilmektedir. Evet, aile toplumun en küçük birimidir. Aileyi hatırlayalım, hatırlayalım. Çekirdek aile vardı değil mi? Anne, baba ve çocuklardan oluşuyordu. Bir de geniş aile vardı. Anne, baba, dede, nine ve çocuklardan oluşan geniş aile de vardı. Çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler'e bağlı faaliyet yürüten UNESCO kurulmuştur. Hayır, UNESCO değildir. UNESCO neydi? UNESCO dünyadaki ortak miras eserlerini korumaya amaçlayan uluslararası bir kuruluştu. Peki çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler'e bağlı, bağlı faaliyet yürüten neydi? UNICEF'ti değil mi? UNICEF diye yazılıyor. UNICEF diye okunuyor. O halde bu ifademiz yanlış olacak. Sorumluluk bireylerin yaptığı davranışların sonuçlarını üstlenmesidir. Evet, bireylerin yaptığı davranışların, göstermiş olduğu davranışların sonuçların üstlenmesine sorumluluk denir. Bireylerin birden fazla rolü olamaz. Neden olamasın? Yanlış bir ifadedir. Bireylerin birden fazla rolü olabilir. Örneğin beni düşünün. Ben şu anda neyim? Öğretmenim. Ee, eve gittim, çocuklarımla ilgileniyorum. O zaman neyim? Babayım. Ee, okula git, okulda öğretmen oldum. Ee, daha sonra annem var, babam var. Onların evladı oldum. Bakın otobüse bindim, yolcu oldum.
Yani bir sürü rolümüz olabilir. Bireylerin birden fazla rolü olabilir. Evet, aşağıda verilen Anadolu'da ve Mezopotamya'da kurulan medeniyetlerin bilgilerini tablodan bularak X işaretiyle belirtiniz. Bakın Lidyalılar, İyonlar, Hititler, Sümerler, Urartular, Babiller, Frigler, Asurlar, bütün medeniyetler burada. Onlarla ilgili bazı bilgiler verilmiş. Hemen hangisi hangisine aitse işaret koyalım. Başkenti Hattuşaş'tır demiş. Evet, ilk çağda Anadolu'da kurulduğu bilinen ilk devletti bu. Merkezi krallıkla yönetilen Hititlerin başkenti Çorum'un Boğazköy ilçesinde bulunan Hattuşaş şehriydi. O halde Hititlere hemen bir çarpı koydum. Hitit krallarına yönetimde Tavananna adı verilen kraliçeler yardımcı olurdu. Bunu da hatırlamış olalım. Başkenti Gordion'dur. Fibula adında çengelli iğneyi bulmuşlardır. Evet, Friglerdir değil mi bu da? F'den aklınıza gelsin. Fibula deyince aklınıza F'den gelebilir. E, Frigler en parlak dönemlerini Kral Midas zamanında yaşamışlardı. İlk çağ Anadolu uygarlıklarından biri olan Friglerin e, başkenti Ankara'nın Polatlı ilçesinde bulunan Gordion şehriydi. Evet, parayı icat eden uygarlıktır. Kimdir bu? Tabii ki de Lidyalılar değil mi? Tarım ve hayvancılıkla uğraşan Lidyalıların en önemli geçim kaynağı neydi? Ticaret, ticaretti. Takas yoluyla ticarette zorlanan Lidyalılar parayı icat etmişlerdi ve maden işletmeciliğinde de ileri gitmişlerdi. Site adı verilen şehir devletleri halinde yaşadılar. Evet, kimdi bunlar? Sümerlerdi değil mi? Mezopotamya'da kurulmuş ilk, ilk uygarlık olan Sümerler site adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Tarihte ilk anayasa olarak kabul eden Hammurabi yasalarını yapmışlardır. Evet, kimdi bu? Babiller. Hemen işaretimi koyuyorum. Babiller en parlak dönemlerini ünlü hükümdarları Hammurabi zamanında yaşamışlardı. Hammurabi Sümer kanunlarını daha sistemli bir şekilde düzenlemiş ve Hammurabi kanunları olarak bilinen Mezopotamya'nın en gelişmiş yasalarını hazırlamıştı. Evet, Mısırlar ile tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma olan Kadeş Antlaşması'nı imzalamışlardı. Kimdi bunlar da? Hititler değil mi? Hemen getirip Hititlere bir işaret koyuyorum. Hititler Mısırlar ile yaptıkları savaş sonunda dünyanın ilk yazılı antlaşması olarak bilinen Kadeş Antlaşması'nı milattan önce bin iki yüz seksen yılında imzaladılar. Bunu da unutmayalım. Zigurat denen tapınakları vardı. Tekerlek ve çivi yazısını icat ettiler. Sümerlerin insanlık tarihine en büyük katkısı yazıyı icat etmeleridir. Sümerler şehir devletlerinin tam ortasına zigurat adı verilen çok katlı tapınaklar inşa etmişlerdi ve şehirleri bu ziguratların etrafına kurmuşlardı. Hemen getirip Sümerlere bir çarpı daha koyuyorum. Doğu Anadolu'da Van Gölü çevresinde kurulmuş bir uygarlıktır. Evet, merkezi bir krallıkla yönetilen Urartuların başkenti bugünkü adı Van olan Tuşba'dır. Urartulardan günümüze kadar ulaşan en önemli eserlerden birisi de Van Kalesi'dir. Hemen gelip Urartuları bulup işaret koyuyorum. Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi ve Efes Antik Tiyatrosu günümüze kalan önemli eserleridir. İlk çağda Ege kıyılarında şehir devletleri halinde kurulmuş olan bu uygarlık neydi? İyonlardı. Hemen İyonlara da ne yapıyorum? İşaret koyuyorum. Dünyanın ilk kütüphanesi olan Ninova Kütüphanesi'ni kurdular. Evet, dünyanın ilk kütüphanesini Asur Kralı Asurbanipal tarafından kurulan Ninova Kütüphanesi'ydi. Asurlara da hemen getirip bir işaret koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi Bütün Anadolu ve Mezopotamya'da kurulan medeniyetlerin özelliklerini işaretlemiş olduk. Ve arkadaşlar sınav sorumuza geldik. beş A sınıf başkanı Azra her gün sınıf defterini müdür yardımcısının odasından alıp sınıfa getiriyormuş. Aferin Azra sana. Azra'nın bu davranışı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilir diyor. Azra'nın bu davranışı sorumluluk mudur, hak mıdır, grup mudur, kurum mudur? Ee, siz karar verin. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarda bu sorumuzun cevabını mutlaka yazın. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Sınavınızdan kaç aldığınızı da yazmayı mutlaka unutmayın. Çok merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.